Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Deve tellal iken eski hamam içinde. Hamamcının tası yok, hamamın kubbesi yok. Çarşıda bir tazı gördüm, boynunda baltası yok. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar büyük bir okyanusta ailesiyle birlikte yaşayan bir deniz kızı varmış. Bu deniz kızının sarı uzun saçları, siyah gözleri ve pembe bir kuyruğu varmış. Annesi her gün onun uzun sarı saçlarını tarar, ona çok güzel bakarmış. Bir gün arkadaşları ile birlikte okyanusta gezintiye çıkmaya karar vermiş deniz kızı. Annesi onun uzun sarı saçlarını taramış, en güzel giysilerini giydirmiş. Arkadaşları ile birlikte okyanusun derinliklerine doğru gezmek için yol almış deniz, deniz kızı. Orada deniz kızı ve arkadaşları yeni canlılarla tanışmışlar. Dalgaların arasında süzülüp günün keyfini çıkarmışlar. Çok yorulduklarını fark edince evlerine dönmüşler. Deniz kızının evi bir mercan kayasının içiymiş. Bu mercan kayasının hemen yanında da güzel kabuklu bir istiridye yaşıyormuş. Deniz kızını her gün neşeyle karşılayan istiridye o gün biraz üzgünmüş. Çünkü içinde sevgiyle büyüttüğü ve herkesten koruduğu bir tanecik incisi artık yokmuş. Evine dönüp istiridyenin ağladığını gören deniz kızı telaşa kapılmış ve istiridye'ye neden bu kadar üzgün olduğunu sormuş. İstiridye de gözü gibi baktığı incisinin kaybolduğunu söyleyince deniz kızına, deniz kızı üzüntüden ne söyleyeceğini bilememiş. Biraz durup düşündükten sonra ona kaybolan inciyi birlikte bulabileceklerini anlatmış. Bunu duyan İstiridye çok sevinmiş. Hemen deniz kızıyla birlikte inciyi bulmak üzere yola çıkmışlar. Önce arkadaşları Yosun'un yanına, sonra kaya balığına, ardından da deniz anasının yanına gidip İstiridye'nin incisini görüp görmediklerini sormuşlar. Hepsi de görmediklerini söylemiş maalesef. İstiridye incimi bir daha göremem deyip ağlamaya başlamış. Deniz kızı aklına bir fikir geldiğini söylemiş İstiridye'ye. Ağlama, hadi gel bir gidip ahtapota soralım. Biliyorsun onun inci koleksiyonu var demiş. Hemen ahtapotun evine gitmişler. Ahtapot onlara neden geldiklerini sormuş. Onlar ahtapota her şeyi başından sonuna anlatmışlar. Birden ahtapotun yüzü kızarıvermiş. Onlar anlamasın diye iki arkadaşını birlikte evine davet etmiş.
Deniz kızı Ahtapot'a inci koleksiyonuna bakmak istediklerini, evine de bu amaçla geldiklerini söylemiş. Ahtapot'tan izin istemişler. Ahtapot hiçbir şey söyleyememiş onlara. İnci koleksiyonu için hazırladığı büyük bir odası varmış Ahtapot'un. O odada tam yüz tane incisi varmış. Deniz kızı ve İstiridye hemen Ahtapot'un inci odasına girmek üzere ilerlemişler odaya doğru. İstiridye'nin incisini arayıp odada bulmuşlar. İstiridye ise çok sevinmiş bu duruma. Ahtapot'a neden onun incisini alıp da evine getirdiğini sormuşlar. Ahtapot da doksan dokuz incim vardı elimde. Yüzüncüye tamamlamak istedim. Bu yüzden senin incini aldım deyince İstiridye bu duruma üzülmüş. Daha sonra Ahtapot'a bir fikir sunmuş. Ahtapot bu fikri duyunca çok sevinmiş. Onlara inciyi geri vermiş. İnciyi alıp evlerine dönmüş İstiridye ve Deniz Kızı. Ertesi gün plan yapmışlar. İstiridye'nin planı Ahtapot'un her gün gelip inciyi İstiridye'nin evinde ziyaret edip görmesiymiş. Ahtapot da bunu duyunca mutluluktan havalara uçmuş. Günler böyle gelmiş geçmiş. İki arkadaş birlikte mutlu mesut yaşamışlar. Onlara da bu mutluluğu yaşattığı için deniz kızı daha da mutlu olmuş. Burada da masal bitmiş.